Böyle çekerek Halil'in şeyini falan konuşarak kendi kendine.
Örf adetimizden olduk, kadir kıymet bilmez olduk, akrabayı sormaz olduk.
Çorumlular Fasıl Gecesi'nden küçük bir eğlence.
Ben gurbete göçer miydim?
Kendi bölgemizi, kendi yöremize has.
Akrabayı sormaz olduk. Ben gurbete göçer miydim? Gurbet seni seçer miydim? Dündar söyledi derdini, Dündar söyledi derdini, bırak gurbetin ardını, özledim baba yurdumu, ben gurbete göçer miydim? Özledim baba yurdumu, ben gurbete göçer miydim? Gurbet seni seçer miydim?
Ağzına sağlık.
Ya yani şimdi hasretlik, bu işler böyle yani.
Böyle bir şey getirin ha. Marul yiyelim ya. Marul mu bana işte?
Lan marul gönder. Himmet abi hamur gönder diyor. Tavşan gibi havada demeyin lan.
Lan sen nereye duruyorsun? Otur şuraya gel. Arif'in yanına Arif'in yanına git ama şuraya şuraya şuraya.
Koçinayın onda var, Koçinayın onda.
Otur şuraya. Arif'in yanına, Arif'in yanına. Geç geç geç. Ha şuraya otur. Git sana adama baksana kendini götürün götürecek.
Halil bir bay bay yap. Halil. Halil bak bak, bak bay bay yap şöyle. Bay bay dedim.
Sarayım abi.
Öpücük mü? Böyle.
Marul.
Yok mu oğlum marul orada? Şey yok mu?
Hakan abi de var.
Hı? Alsana oğlum bir şeyler yapacağız.
Kapatsana.
Hı?
İstanbul'a mı getiriyor?
Alın mı?
Lan şu ekmeği ağzına götür lan.
Ah hele gönül ister nazlı yara gitmeye, garip yolcu yolun tutan dağlar oy oy.
Neydi bunlar? Şeref, Haydar. Az ekmek göndersene.
Eve gitmedin mi daha?
Sanki bir geyiğin çalar kavalı, bülbül diliyle öten dağlar oy.
Bu aklıma gitmedim geri gelirim diye. Yalnız. Kimse yok oğlum tek başına.
Sanki bir geyiğin çalar kavalı, bülbül dilinden öten dağlar oy oy.
Bu işte tanıyor burada. Tamam daha ben işte yok.
Dağlar oy.
Adam yemeyeyim diye. Yemeyeyim diye oğlum böyle.
Millet ekmeği, biz de lavaş paylaşıyoruz bak.
Baklava çekeysen bak.
Şaban abi Somali'den mi geldin? Maşallah var.
Tamam 5 tane yedi.
Yedinci elinde.
Çabuk paylaşıyor onu.
Hı.
Nefes lazım böyle ya. Şunu altı mısın ben şunu altı mısın?
Ah hele gönül ister nazlı yara gitmeye, garip yolcu yolun tutan dağlar oy oy.
Pancar ver oradan Muharrem abi pancar. Şaban'a ver o ya. Şaban yer bitir onu. Şaban yer bunu bilir.
Sanki bir geyiğin çalar kavalı, bülbül diliyle öten dağlar oy oy.
Şabana laf yok.
Dağlar oy, dağlar oy, dağlar oy. Felekle oynadım yazı turayı, yazı turayı, elimle çektim yanlış burayı.
Evet. Fasılın kurucusu. Kayıt yapıyor değil mi?
Sizden başka kimden alam çareyi, üstünde çiçek biten dağlar oy oy. Üstünde çiçek biten dağlar oy.
Geliyor mu?
Dağlar oy, dağlar oy.
Şaban gene.
Reyhaniyim gazı bitmiş fenerim, onun için yandım yandım sönerim. Eğer yol vermezsen geri dönerim, sen de ettiğinden utan dağlar oy oy. Sen de ettiğinden utan dağlar oy. Dağlar oy, dağlar. Vallahi arkadaşlar bu işte farklı bir durum. Yani şimdi bu içeriden gelmeyince olmuyor. İçeriden gelecek. Yani herkesin tabiatı var. Sever, sevmez. Hepimiz mesela anne farklı.
Sohbet gecemizde muhabbetlere devam ediyoruz. Biz Çorumlular bir fasıl gecesinde yine berabere devam ediyoruz.
Ateşten sıcaktır ana kucağı, her kim ayrıldıysa üşümüş ama. Zannetmeyin zaman yerinde durur, ömür ağır ağır su gibi yürür. Kız kocaya gider, oğlan ayrılır, bütün emekleri boşu ana.
Vallahi ne bileyim. Değer bilmek lazım değil mi?
Aynen öyle abi.
Değil mi?
Aynen öyle.
Vardı biliyor musun? Sivas'ta Kurdalan yok. Kurdelen köyü vardı.
Koçum benim. Aç ağzını bakayım.
Öyle bir vardı ya.
Şaban abi bak Şaban abi. Aç ağzını alayım ben.
Halil yiyor mu Halil?
Evet, devam et.
Yok öyle bir müzik vardı yani. Sağ çok güzel.
Çok acı demek ki. Halil.
Ne diyor Halil?
Halil şöyle yapıyor.
Şeker yok mu şeker? Halil şeker bunu Halil.
Ali Doğan. Hatırladım.
Beş tane buğday.
Ali Doğan.
Abdullah Abdullah çocuğu söylüyor biliyor musun? Duydun mu? Yemin ediyorum
Abla.
Değil mi Şaban?
Nasıl?
Adamı diyorum ciğerini koparıyor ya. Ne biçim söylüyor arkadaş?
Ya işte hepsi başka.
Ben de Abdullah bak
Ben mesela şimdi bu işin içindeyim. Her şeyin yöresi farklı.
Ben sana da Ali Becer'e canlı bağlarım. Nereye? Ali Becer'e.
Şaban abi arasına da bana bak yani.
Olaydı bu akşam burada.
Boşu boşuna emek çekmeyelim.
Seni seviyorum.
Bu da bizim akraba valla.
Ben bu at, ben para Ali Becer'e koyurum.
Yok.
Nerede o?
Tamam abi.
Çorum dolandırmaya mı gidiyor? Çorum dolandırmaya mı gidiyor?
Ya kolay
Demek öyle diyor değil mi işte. Birisi 3 ay sonra geldi, birisi iyi bakmıyor diyor.
Ha.
Güzeldir aslında ya.
Ha yine.
Bak aç ağzını bak.
Ya baba diyor.
Şimdi Hamza. Halim aç ağzını Halim. Halim aç ağzını.
Oğlum bana böyle diyor.
Hadi bay bay yap bay bay. Bir bay bay yapsana bak. Şapkayı çıkart da bay bay. Şapkayı çıkart da yap. Şimdi yap şimdi. Şöyle bir selam dur. Selam dur şöyle bir. Yeşilik. Sakın iki buçuk gösterme ha.
Bırak karnım doysun adam. Karnım doysun.
Hadi şimdi bak. Bu bana. Bak bu bana bu sana. Yo yo diyor. Bak.
Otursana oğlum sen. Bir şey yemedin.
Şimdi çek.
Ben yiyeceğim kadar yedim, böyle tatlı oluyor.
Hadi ya. Limon nerede? Limon yaptım nasıl yapıyor?
Halil.
Halil bunu ikimiz bitireceğiz, tamam mı? Hadi ne olur lan tatlı. Ahmet abi şimdi bak bak bak. Ahmet abi seyret şimdi. Ahmet abi. Ahmet abi seyret şimdi. Halil aç ağzını. Bu sana.
Kapanmış oğlum, sonunu aldık. Vallahi sonunu aldık lan.
Vallahi çiğnemi de yuttu.
Halil acı mı?
Gece 2'ye kadar
Midesi ağrıyor yapma. Midesi ağrıyor.
Yok bir şey olmaz ha.
Olur olur sen.
Ben valla günlük 3-4 tane yiyorum, bir şey olmuyor.
Senin metabolizmaya hiç benziyor mu yani? Seninki farklı bir şey.
Onunki daha fazla çalışıyor.
Akşama kadar çay çorba karıştırıyor.
Onunki daha fazla çalışıyor. Hep marul yemiyor mu?
Arkadaş istiyorsun. Arif abi
Al bunu Hamdi'ye götür de gel al. Halil, bunu Hamdi'ye götür de gel. Hep kendin yiyor. Al bunu Hamdi'ye götür de gel. Al. Bunu Hamdi'nin ağzına götür de gel. Al. Koş Hamdi'ye götür gel. Ya sana dur Hamdi'ye lan. O bilmiyor ya Hamdi. Bu bilmiyor yok abi.
Arif abi. Arif abi. Her şeyi yapmışım. Koca kahveye bir köşe yazamadın mı? Çorum ya da bir 19 plaka veremedin mi?
Var ya burada dışarıda.
Dışarıyı boş ver. İçeriye de versene.
Tamam haftaya oraya yapalım. Nereye yapalım?
Neyse ben broşür hazırlayacağım buraya.
Tamam, nereye takalım?
Abi böyle girişi Atatürk'ü kaldıracağım oradan.
Atatürk'ün olduğu yer, Atatürk'ün Atatürk'ün altına yapalım.
Alt tarafına. Alt tarafına.
Tabii Atatürk'ün yeri ayrı çünkü.
Resim koysana abi.
Onu üste çekeceğim.
Ne koyalım?
Şunun resmini alacağım.
Leblebi.
Yok yok, ben sana getiriyorum haftaya şimdi broşür buraya.
Tamam getir.
Bir de manav aldım. 3.
Benim çayda
Manav dedi ki dur.
Ben çaydan
Ekmeği aldım. Cırtlısıyla beraber, üzüm taneleriyle beraber ekmeğin arasına bastım. Salatalık olarak
İyi çak iyi.
Adam yedi köyün ağası gibi oturuyor ya. Şuna bak.
Tamam bir adam bak.
Afiyet olsun akraba.
Yedi yedim son ekmek. Şu kadar bir şey kaldı. Ağzını geri getirdim.
Yavrum benim amcam ağzı.
Karabaşı çek, karabaşı bak.
Biraz da seni çekelim. Niye yani başkasına gidiyor? Biraz da seni çekelim.
İlla ki onun karabaşıyı çek.
Hayır be, Şaban abi de ne de yemek yedi ben de Şaban abi de. Arif abi de.
Şimdi vereceğim. Ben size birazdan alacağım. İkişer kasa. Dansözü getiriyorum. Ben seni ayrı eve götüreceğim. Olmaz benim evde.
Arif abi dansöz.
Benim evde karı bol.
Bol mu?
İstemediğin kadar.
Ama gidelim.
O da başına bir karı. Tuvalette bile o vallahi.
Amerika'da.
Doğru doğru.
Lan bir hoca var biliyor musun?
Lan bebek abi, sen ayağın olur mu?
Ziraat Bankası'nın karşısında bunun bir oğlu var.
Gazeteyi sabah oku. Biraz da bana bak.
Amerika'ya Green Card çekilişine yazılıyor.
Bakayım toprağa bak.
Green Card çekilişi çıkıyor. Bundan 5-10 sene önce gidiyor Amerika'ya. Oraya yerleşiyor. Orada da Amerika devletinin başına bela. Buraya geliyor, Türkiye'de Allah'ın bir bela, bela, Amerika böyle yapıyorlar, bizi böyle yapıyorlar.
Allah aşkına lan bana mı kızdın? Doğru söyle.
Amerika'da böyle yapıyor.
Kızdıysan söyle, çözümü var.
Her gün gidelim diyor. Hastaneye hastanede kalıyor. Hastaneye gidelim, hastanede kalıyor.
Hamdi nerede?
Senede bir kere gelir.
Ne bu lan orada?
Dediğim 30 senesi biz
Hani Osman geliyordu.
Hacı aradı.
Ben burayı kollarına bakıyor.
Dedi ki gelemeyeceğim.
Simitçi geçiyor, kalkmıyor.
Ya eve bir geldim, çok bugün aradığında işteydi.
Oturuyor.
Eve bir geldim.
Üçümüzün, üç kişinin aramızda vardı. 150 kilodan aşağı yoktur yani. Garanti 150 kilo var.
Ya onu bırak, bu masayı hesapla ona bak.
İki sandalye oturuyor. Kahveye girdi mi? Bir sandalye iki sandalye yaklaştırıyor oturuyor.
Saat mesela saat kulesinin dibine oturuyor. Oraya dükkana yaslıyor sırtını. Simitçiden almış ya başlıyor tek tek çıkarıyor çıkarıyor yemiyor.
Dükkan kendini ya diyorsun.
Ondan bitiyor, simitçi geçiyor bir daha doldur. Bizim diyor ki abi diyor, bunun peşine geleceğim diyor, akşam arası iki kadar.
Çayla.
Halil çay al Halil.
Amerikan diyor devleti
Halim çay al Halim. Bırakayım sana.
Green Card çekilişi.
Şimdi kendim çalayım biraz.
Yani.
Senede 50 bin kişi alıyor ya.
Kur'an al.
Türkiye'den, bütün dünyada 50 bin kişi götürüyor. Çekilişte. Hı.
Yalvar beni utandı.
Çıkıyor işte oradan oturma hakkı veriyor, vatandaşlık hakkı veriyor. Hem oranın vatandaşı olmuş hem Türkiye'nin vatandaşı olmuş şimdi.
Orada ne iş yapıyor?
Ya Amerika devletinin başına belaymış değil mi? Orada da belaymış. Yemiyorum, işsizim diyor. Yiyorum, içiyorum, yatıyorum, maaşımı da alıyorum. Diyor. Allah Niye çalışayım diyor. Çalışsa öyle olmaz ki zaten.
Hiç kalkmıyor ki zaten. Kalkamıyor. Ayakta duruyor.
Yerden kalkmıyor, yürümez hiç.
Şu masaya hesapla. Bir kere
Eve giderken şöyle yürüyor dayı böyle. Böyle eğilme eğilme yok. Göbek. Aha burada. Böyle gidiyor eve giderken.
Boyu da kısa.
Boyu senin kadar yok bile anca.
Burada da var mı? Osmancı'ya bayağı yer yaptı.
Kim?
Ziraat Bankası'nın arasında Koç Market açıldı ya. Onun yerini yaptırdı kendine ayrı.
Babası öldü değil mi onun?
Hı hı.